Bu arada bir virgül koyalım dilerseniz. Dün biliyorsunuz Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanımız İbrahim Kalın Emevi Camii'ne gitmişti. Bir şükür namazı kılmıştı. O anlara dair de işte Emevi Camii'nden ilk fotoğraf kareleri geldi. Dün başkent Şam'daki Emevi Camii'nin önemli bir konuğu vardı. Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanı İbrahim Kalın Ankara'dan kalktı, Şam'a gitti ve ilk noktası da Emevi Camii olmuştu. Şam'a giden ilk üst düzey Türk yetkili olarak da tarihe geçtiğini söyleyebiliriz. Emevi Camii'nde, o tarihi camide şükür namazı kılmıştı ve o anlara dair de bugün fotoğraf kareleri geldi. Dün TGRT Haber muhabiri Hanifi Bayar ve kameraman Yusuf Öztürk'ün kameralarına yansımıştı. Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanı İbrahim Kalın'ın Emevi Camii'ni ziyaret etmesi, orada şükür namazı kılması elbette ki ve içeriden, caminin içerisinden de o şükür namazı kıldığı, dua ettiği anlara dair de fotoğraf kareleri son durum bilgisi olarak şu anda ekranlarınızda. Şam'a giden ilk üst düzey Türk yetkili Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanı İbrahim Kalın ve muhalif lider HTŞ'nin lideri Colani'nin kullandığı araçla birlikte de camiden ayrılmıştı. Yine hem Colani ile bir görüşmesi olmuştu hem de Suriye Geçiş Hükümeti Başbakanı Elbeşir'le görüşmüştü. Daha sonra bir kapalı çarşı ziyareti de olmuştu başkent Şam'da. Ama ilk durağı o tarihi Emevi Camisi olmuştu ve bu şekilde dua ettiği anlarda fotoğraf karelerine yansıdı.